Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben annemle bu kitabı okuyorum.
Evet. Aç bakalım kitabında neler varmış Lina.
Anne,
Evet. Hadi.
böyle de yapayım lütfen.
Tamam annem. Nasıl rahat ediyorsan öyle otur.
Böyle de yapıyorum.
Heh. Lina'nın en sevdiği kitap.
Kitap. Efendim, like atmayı unutmayın diyeceğiz sonuçta da arkadaşlar.
<laughs> Evet. 2 yaş kitabı ama Lina bu kitabı çok sevdiği için bir türlü birine veremiyoruz. 2 yaş grubundaki bir bebeğe, arkadaşa veremiyoruz. Çünkü Lina bu kitabı çok seviyor. Evet Lina'cığım. Burada ne yazıyor aşkım? İnsana benzeyen hangisi demiş. Elinle gösteriyorsun Lina.
Ayağımla gösteriyorum.
Hayır.
Ama ellerim burada olduğu için ayağımla gösteriyorum.
Gösterebilirsin. Şımarmak yok Lina.
Ama kilodum giriyor.
Lina.
Ayağımla gösteriyorum hemen.
Şımarmak yok.
En yüze bu benziyor.
Evet.
Zaten bu yüz. Zaten yüz.
Evet anneciğim. Lina bu köpeklerden hangisi oturuyor aşkım?
Bob. Bu da bunlar da şey yapıyor.
Tamam. Ben bir tek oturanı soruyorum ama şu anda.
Dört ayağına böyle oluyor.
Buradaki soruda diyor ki bunlardan hangisi oturuyor diyor. Evet.
Sonra bunlar da koşuyor.
Evet aşkım, geçiyoruz başka sayfaya. Lina diyor ki bu yavruların, annelerin yavruları hangileri? Şimdi göster bakalım.
Ay.
Kedinin yavrusu nerede Lina? Evet. Papağanın yavrusu nerede? Evet, yumurtadan daha yeni kırılmışlar. Kaplumbağanın yavrusu nerede? Evet. Tavşanın yavrusu? Lina hayvanları çok seviyor. Değil mi Linoş'um?
Babamlar daha küçük ama bunlardan.
Evet annem. Evet, hadi gezelim bakalım.
Bunlar hasta bir anne.
Evet anneciğim.
Yeni doğmuşlar boşuna.
Evet. Bu kuyu daha önce yapmıştık.
Hani bunu da sevmedim.
Gez bakalım. Evet. Hangi sayfada duralım?
Burada.
Tamam. Bu masadaki meyveleri göster.
Dur.
Saçların önüne mi geliyor?
Bap. Bap. Bap.
Evet, elma var, üzüm var, muz var. Değil mi Linoş'um?
Ben muzu çok seviyorum arkadaşlar. Bir de mor eriği seviyorum.
Lina buradaki hangisi acıkınca ne yapıyor?
Tost.
Evet, sandviç yapmış, onu yiyor değil mi Lina?
Sandviç.
Uykumuz gelince ne yapıyoruz Linoş'um?
Yiyorum.
Evet anneciğim.
Benim de sabahları uykum gelince uyuyorum.
Evet. Lina buradaki en ağır eşyayı taşıyan hangi çocuk?
Zorlanıyor böyle, kan ter içinde kalmış. Evet.
Böyle kalmış, terlemiş.
Evet anneciğim. Evet. Burada gitarı gösterir misin bana? Sandalyeyi gösterir misin? Köpeği gösterir misin? Eşeği. Mont. Tavşan. Aferin kızıma. Lina 2 yaşındayken çok eğlenceli bir kitaptı. Artık 4 yaşında olduğu için bunları çok iyi biliyor ve defalarca oynadığımız için. Ama halen oynarken çok zevk alıyor ve hep oynamak istiyor. Değil mi Linoş'um? Evet. Bu akvaryumların içerisinde daha çok balık nerede? Evet. Aferin kızım.
Onda hani şey almıştı ya balıklar.
Evet.
İki tane balık.
Evet.
Onlar kardeş kardeşi biliyor musun?
Evet anneciğim. Doğru söylüyorsun.
Onlar oyun oynuyor.
Evet anneciğim. Balut kuzeni oluyor.
Anne bak. Anne bak, bunun yavrusu bu.
Lina. Evet.
Bak bunun yavrusu.
En büyük köpek hangisi Lina orada?
Bunun yavrusu bu.
En büyük köpek hangisi peki?
Bu da babası. Bu ablası bu.
En büyüğü hangisi Lina? Evet, aferin.
Anne dur, sana bir şey diyeceğim.
Söyle bir tane.
Bu sensin. Bu abisi. Bu da sensin. Bu abla.
O nereden çıktı Lina?
Bu benim. <laughs> Bu baba.
<laughs> Sen yavru olduğun için yavruyu mu gösteriyorsun? Aferin kızıma.
Zaten buyum ben. İki tane ben varım.
Evet. Evet. Lina buradaki meyveleri gösterelim. Üzüm
Anne ne ama bunun kask, dizlik, ayak, dizlik takmış.
kask takıyor, dizlik takıyor ki bir kaza anında kafasını bir yere vurmasın. Dizleri yara olmasın. Bak kollarında da dirseklik var. Dizleri yara olmasın. En çok çarpacağımız noktalar orası çünkü. Düştüğümüz anda.
Burada taşlar var ama ne olmuş?
Evet, o taşlara takılabilir. Yolda bir şey çarpabilir. En doğru şekilde bisikleti öyle kullanmamız gerekiyor değil mi Linoş'um?
Hayır.
Öyle anneciğim. Gel bakalım. Meyveleri gösterelim. Üzüm nerede Lina? Peki kırmızı olan meyveler hangisi? 1, 2, 3, 4 ve kiraz. Aferin kızıma.
Krizi ben çok seviyorum. İşlerin tadını çok merak ediyorum.
Evet anneciğim.
Dur anne. Bak buna geçiyorum.
Bu sayfayı yırttığın için eledim. En büyük ev hangisi? Peki göster bakalım. En büyük ev. Aferin.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bir tane.
Bak bu o.
En küçük kuş. En büyüğü hangisi?
Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Aferin. Söyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin. 10 tane kuş var halkada.
Şu boşlukları da olsaydı.
Evet anneciğim. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Buraya da geçelim.
Evet. Lina.
Anne adamı hapse atmışlar.
Yüzünü böyle saklamışlar. Diyor ki bu resimdeki adam aşağıdakilerden hangisine benziyor?
Aynısı zaten bu.
Evet, aynısı. Aferin anneciğim. Peki bu hayvanlardan hangisi yüzebiliyor?
Bu da koşuyor. Biz bu kere bu keçiyi sevmiştik ya.
Evet, keçi koşar. Evet.
İpe bağlamıştı, yazık hayvana.
Evet. Evet, ağaca ipe bağlamışlardı. İple ağaca bağlamışlardı, değil mi Linoş'um? Kendini çok sevdirmişti. Hiç zarar vermiyordu insanlara, değil mi? Ot yedirdik, yemek yedirdik, ekmek yedirdik.
Ekmeği de sevmiş demek. Ekmek sever tabii.
Evet Linoş'um.
Keçiler ekmek sever.
Evet. Linoş'um bu otobüsü eve götür bakalım.
İnsanları eve götüreyim. Minibüs bu. Küçük olduğu için.
Öyle mi?
Aha, minibüs. Minibüs gidiyor, gidiyor, gidiyor. Eve insanları götürdüm.
Aferin kızım, eve geldi.
Eve geldim.
Linoş'um bugünlük videomuzu bu kadar yapalım. Kapatalım. Tamam mı?
Hayır anne ama istemiyorum.
Evet. Olsun anneciğim. Bugünlük bu kadar. Hadi arkadaşlarımıza ne diyoruz?
Ya bitince kapatalım.
Lina'cığım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya anne bitince kapatalım.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.
Ya anne kapatma.